Bir resim yap çocuğum. Bir portre. Paletinde mavi olsun. Deniz mavisi. Sonra bozkır sarısı. Çay yeşili. Gül pembesi. Süt beyazı. Bir resim yap çocuğum. Koy gözlerine Karadeniz'i, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz'i. Bir resim yap çocuğum. Kondur alnına Konya havasını. Savrulsun başaklar bereket bereket. Ve çatık kaşlı toroslar bölsün ovayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum. Pembe bir gülümseme dudaklarında. Özgürlük türküleri söyler. Aydınlık yarınları muştular gibi. Bir resim yap çocuğum. Tarlalar bir başka hazırlansın bahara. Yeşile kessin Anadolu bozkırı. Davul zurna sesi gelsin harmanlardan. Bir türkü tuttursun delikanlılar. Kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum. Aydınlığı kovsun karanlıkları. Tutup ellerinden beni götürsün yarınlara. İçim umutla, mutlulukla, övünçle dolsun. Bir resim yap çocuğum. Yol göstersin Afrika'ya, Asya'ya. Yol göstersin dünyaya. Yok etsin tutsaklığı. Özgürlüğün sesi olsun. Bir resim yap çocuğum. Kilim dokur gibi motif motif. Dal dal, çiçek çiçek, ilmik ilmik. Atkısı özgürlük, çözgüsü uygarlık olsun. Bir resim yap çocuğum. Bakmaya doyamadım. Bir resim yap çocuğum, bir resim. Adı Mustafa Kemal olsun. 30 Ağustos bugün. Türk tarihinin dönüm noktası. Karabasan'la başlayan 3 yıl, 3 ay, 22 gün süren mucizeyle biten bir rüya. 99. yıl dönümü bugün. Hepimize yeniden kutlu olsun. Bugün en büyük bayram, Zafer Bayramı. Bugün bu bayramı unutanların, hafife alanların, yok sayanların değil, coşku içinde haykıranların bayramı. Bugün tutsaklığa boyun eğenlerin değil, tutsaklığa baş kaldıranların bayramı. Sevri imzalayan korkakların değil, onu yırtıp atanların, Lozan'ı yazanların bayramı bugün.
Bugün bayrağını yere düşürmeyen kahramanların, toprak siperlerde korkmadan canını verenlerin bayramı. Bugün İnebolu'dan Ankara'ya karınca dizileri gibi cephane taşıyan anaların, bugün kanıların izinde istiklal yolunda yürüyen gençlerin, çocukların bayramı. Bugün bir millete biçilen kadere isyan edenlerin, kafasına koyduğunu yapmak için korkmadan yola çıkanların, özgürlük ve bağımsızlığından vazgeçmeyenlerin bayramı. Korkup kaçarak boyunduruk altına giren korkakların değil, Türk milleti hürdür diyenlerin, ya istiklal ya ölüm diye haykıranların bayramı bugün. Bizler bu şanlı zafer gecesinde yeniden bu meydandayız. Yan yana, omuz omuza yürüdüğümüz yollarda, kol kola, kardeşçe buluştuğumuz meydanlarda, ay yıldızlı bayrağımıza, şanlı tarihimize, 99 yıllık mirasımıza sahip çıkmak için buradayız. Yemyeşil dalına, ağacına, masmavi engin denizlere, bereket fışkıran topraklarına, yaylalarına, tarlalarına, ovalarına, bozkırına, başaklarına, buğdayına, kuzusuna, kuşuna, bu güzel topraklara, yanan canım ormanlarına sahip çıkmak için buradayız. İyi bak bu topraklara, 99 yıllık mirasına, dumanı tüten Toroslara, Trakya'nın güne bakanına, Karadeniz'in hırçın dalgalarına, Anadolu'nun uçsuz bucaksız yaylalarına iyi bak. İyi bak Sakarya'ya, Dumlupınar'a, top sesleriyle gürleyen Afyon Ovası'na, masmavi Ege'ye, güzel İzmir'e, iyi bak Sarı Zeybek'in hikayesine, Bozkır'ın kasabasından Cumhuriyet'in başkenti Ankara'ya iyi bak. İyi bak cesaretimizi arttıran, umutlarımızı yeşerten İstanbul'a iyi bak. İyi bak bu topraklara. Bu topraklar bu şanlı mirası bizlere bakan Halide Ediplerin, Yörük Ali Efe'nin, Deli Halitlerin, Sütçü İmamların, Duruçaylı Halime Çavuş'un toprakları. Ah bu topraklar İsmet İnönü'nün, Kazım Karabekir'in, Maraşal Fevzi Çakmaklar'ın toprakları. Bu topraklar her karış toprağını kanlarıyla ıslatan kahraman Mehmetçiğin toprakları. Bu topraklar Trablusgarp'tan Balkanlara, Çanakkale'den Kafkaslara, Filistin'den Sakarya'ya, Dumlupınar'a, cepheden cepheye koşan, Samsun'dan Anadolu'ya, Amasya'ya, Erzurum'a, Sivas'a milletini zincir gibi bağlayan, kapkara ufukların arasında bir kurtuluş umudu gibi ışık saçan, geldikleri gibi giderler diyerek bu vatan toprağını kaderine terk etmeyen, mavi gözlü sevdamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün toprağı. Yaktığı ateş hiç sönmeyecek. Ona sevgimiz hiç bitmeyecek. Bu toprakları vatan yapan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz ve silah arkadaşlarına hasretle, özlemle, saygıyla Zafer Bayramınız kutlu olsun.